Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Evet, bugünkü dersimizde sekizinci sınıf sözel mantık sorularıyla devam ediyoruz. Ee, bu, bu dersimizde özellikle grafik oluşturma üzerinde duracağım. Çünkü öğrencilerin en büyük yaptığı hatalardan birisi grafik oluşturma. Biliyorsunuz sözel mantık sorularında grafik oluşturmayınca e, doğru şıkka maalesef gidemiyoruz. Onun için e, grafiği ne kadar çabuk hazırlarsak e, cevaba ulaşma süremiz o kadar kısalacak ve doğru bir grafik oluşturduğumuzda da doğru şıkka ulaşma imkanımız o derece yüksek olacak. Şimdi e, verilenlere baktığımızda bir ve ikinci soruyu metne göre cevaplayacağız. Süper Lig'de ilk dört takımın sırasıyla puanlama sırası verilmiş. Burası bizi pek ilgilendirmiyor. Önemli olan e, açıklama kısmı ve öncül kısmı. Öncüllere göre dolduruyoruz grafiğimizi. Şimdi kalan üç haftada birbiriyle oynayan yukarıdaki dört takımın galibiyetleri ve mağlubiyetleri aşağıda sıralanmıştır. Galibiyet üç, beraberlik bir, mağlubiyet sıfır puan alıyor. Evet, ilk öncülümüze bakalım. Başakspor son iki maçta berabere kalmıştır. Hemen yazıyoruz. Başakspor sıfır. Kimle yaptığı henüz belli değil. Son iki maçta sıfır. Yani ilk maçımız belli değil. Jimnastik Spor ilk maçı yenmiştir. O zaman Jimnastik bir, öbür takım sıfır. Jimnastik Spor ikinci maçta Sarayspor'a yenilmiş. Jimnastik sıfır, Saray bir. Saray bir, Jimnastik sıfır. Sarayspor son maçta Bahçespor'la berabere kalmış. Saray sıfır, Bahçe sıfır. Sarayspor hiç yenilmemiş. Hemen ona göre e, tahmin yürüteceğiz. Şimdi Saray kimle yapmamış? Jimnastik ile Bahçe ile yapmış ama Başakspor'la yapmamış. O zaman Başakspor kimle yapacak? İlk maçı Saray'la yapacak. Şimdi e, yenilmediğine göre Başak sıfır, Saray bir ya da Başak bir, Saray bir şeklinde yazıyoruz. Aynı şekilde de Saray'a Saray, Başakspor, Sarayspor bir, sıfır, Ya da bir bir. Ya beraberlik ya da Sarayspor yenmiş olacak çünkü yenilgisi yok. Şimdi Bahçe e, Spor son maçını Saray'la yapmış ve berabere kalmıştı. O zaman ne diyeceğiz? Bahçe sıfır, Saray sıfır. Şimdi e, Başak berabere kalmış. İkinci maçı Jimnastik Spor yaptığı için Başak ikinciyi Bahçe ile yapacak. Bahçe sıfır, Başak sıfır. Burada Bahçe yazıyoruz. O zaman e, Başak Saray ve Bahçe ile yaptığına göre jimnastikle de beraber kalmıştır. Jimnastik sıfır, Başak sıfır. Başak kimle yapmıştır? Jimnastikle sıfır. Birinciyi yendiğine göre Saray ve Başak'la yaptığına göre Bahçe ile yapmamıştır. Bahçe'yi yenmiş. O zaman Bahçe sıfır, Jimnastik bir. Şimdi kazanan yani galip üç puan, beraberlik bir puan, mağlubiyet sıfır puandı. Hemen puanlamaları yapalım. Başak yenilirse sıfır puan alıyor. Burada iki beraberliği olduğu için iki puan alır. Beraber kalırsa üç puan alır. Yani iki ya da üç puan. Saray birinciyi yenerse üç, dört, bir de beraber beş, bir, üç daha dört, beraber kalırsa beş, yenerse üç, altı, yedi. beş ya da yedi puan. Jimnastik birinciyi yenmiş, ikinciye yenilmiş, üçüncüye berabere kalmış. O zaman bir, üç daha dört puan. Bahçe birincide yenilmiş, ikinci ve üçüncüde berabere kalmış. O zaman bir, bir, iki puan alır. Şimdi sorumuza geçelim. Bu bilgilere göre aşağıdaki takımlardan hangisi şampiyon olmuştur? Hemen bakalım, en yüksek puan alma ihtimali kimindi? Saray'ın. yedi puan. O zaman ne diyoruz? Cevabımız B. Sarayspor şampiyon olmuştur. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki takımlardan hangi ikili ligi ikinci bitirmiş olabilir? Bakalım, iki ya da üç Başak puanı. Bahçe'nin iki, Jimnastiğin dört. O zaman üç ve dört yüksek puanlar olduğu için Başak ve Jimnastik ligi ikinci bitirmiş olabilir. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz.
Diğer bir sorumuzda üç ve dördüncü soruyu bu metne göre yapacağız. Sınıfta yapılan bir deneme sınavında ilk altı sıraya giren öğrenciler Ayşe, Can, Selim, Veli, Merve ve Murat'tan üçerli iki grup oluşturulacaktır. Bu gruplar deneme sınavında yer aldıkları sıraya göre belirlenecektir. Kırmızı grup bir, üç, altı, beyaz grup iki, dört, beş. Şimdi bunları birden altıya kadar sıralayalım. Biliyorsunuz ben tablo yaparken genelde isimlerden gitmem. Yani insan isimlerinden yola çıkmam. Şimdi bir de daha fazla verilerden yola çıkmayın. Az olan verilerden yola çıkarsanız hem zaman kazanmış hem de doğru şıkka çabuk ulaşmış olursunuz. Deneme sınav sonucunda aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Can birinci olmamıştır. O zaman ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ya da altıncı olmuştur. Veli beşinci sıradadır. Hemen Veli'nin sırasını yazıyoruz. Selim kızlarla aynı gruptadır. Kızlar kırmızı grupta ya da beyaz grupta henüz bilmiyoruz. Ee, o zaman Selim eşittir kızlarla aynı grupta olduğu için eşitlik yazalım. Murat Veli'den önce, o zaman dörtte Murat olur. Ayşe'nin arkasındadır. O zaman Ayşe de üçüncü olur. Selim ve Can arka arkaya sıralandıysa o zaman bu sıralamada buraya yazamayız. bir ve iki olacak. O zaman e, Selim kızların grubunda olacağı için Selim'i başa yazarız. Can ikinci olur. Kim kaldı? Kızlardan Merve. Şimdi Selim kızların grubunda olacağı için kırmızı grup bir, üç, altı. Şimdi üç Ayşe. Merve de altı. Selim kızların grubunda olacağı için iki de olamaz. Çünkü iki erkeklerin grubu. Beyaz iki, dört, beş. Ee, yani Selim Can'la arka arkaya olunca Selim kızların grubunda olacağı için Selim birinci sırada olur. Sıralama bu şekilde. ikide Can, üçte Ayşe, pardon dörtte Murat, beşte de Veli olacak. Şuraya Murat'ı tekrar yazalım. dörtte Murat. Hani yukarıdaki tablomuzda da görüyoruz zaten sıralamayı. Şimdi gelelim sorumuza. Denemede ikinci olan öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyoruz. Beyaz grupta Can.
O zaman cevabımız ne olacak? Direkt Can olacak ve Can'ı işaretliyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şıklara bakalım. Veli beyaz grupta yer almaktadır. Hemen bakalım. Veli beyaz grupta söylenemez dediğine göre A şıkkı olamaz. Merve son sırada yer almaktadır. altı. Evet. Tablomuzda da ve sıramızda baktığımızda Merve altıncı sırada. Can ve Ayşe art arda yer almaktadır. Can iki. Grupları farklı ama Ayşe de üç. Şurada tablomuzda daha net görürüz. Can ve Ayşe art arda yer alır. Bu da doğru. Selim altıncı sıradadır. altıncı sırada ne, kim vardı? Merve vardı. Selim'in altıncı sırada olma ihtimali var mı? Hayır. Yok. O zaman ne diyeceğiz? Hangi söylenmez dediğine göre Veli beyaz grupta yer alır, söylenir. Merve son sırada yer alır, söylenir. Can ve Ayşe art arda yer alır, söylenir. Selim altıncı sırada değil. Selim birinci sıradaydı. Kızlar grubunda olduğu için zaten sıralamayı tablomuzda yapmıştık. Evet arkadaşlar, dört soruyu bu şekilde cevaplandırdık. Ee, tablo oluşturmak her zaman e, sözel mantık sorularında çok önemli. E, gösterdiğim şekilde öncülleri iyi değerlendirip tabloyu iyi oluşturabilirseniz yanlış yapma ihtimaliniz olmayacaktır. Hepinize kolay gelsin.